Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ee, böyle şimdi ne oynuyorsun diyeceksiniz. Acaba ne oynuyorum? Bu dinozor bazılarına tanıdık gelmiştir. Bazıları oyunu biliyordur. Cidden güzel bir oyun. En iyi yanı internetiniz olmadığı zaman oynayabiliyorsunuz. Ve öldük, çok güzel. Oyundan bahsedeyim. Dediğim gibi internet varken oynanmıyor. Şöyle göstereyim. Kapatalım. Şu an internetim yok. Aslında olacaktı ama e, internetin fişini çekti annem. Normalde üçlü prize takılı. Oradan şey televizyon da izliyor. Ama annem üçlü prizden çekti. Çünkü üçlü priz e, şeyi attırıyor. Sigortaları. O yüzden orada sadece şu an şey çalışıyor. Nedir onun adı? Televizyon. Hemen oyunun nasıl açıldığını göstereyim. Dediğim gibi bilen biri zaten. Şuraya rastgele bir şey yazın. Tabi internet yokken açılıyor sadece. Şu resim e, space ya da yukarı ok tuşuna bastığınız zaman oyun başlıyor. Çok oyun falan oynamak istiyordum da internetsiz kötü oluyor dedim. Hatta hemen bu video bir iki dakika falan sürdürürüm. Daha uzun olacak tabi. Bundan sonra tek kişilik Minecraft oynayayım. Tek kişilik de biraz sıkıyorum Minecraft. Basamadım. Bu gitsin. Aa, şey ne diyecektim ben? Baya bu arada burada gördüğünüz gibi e, öküz gibi videom var. Şunu atacağım. Şu videoyu attığımda çok lag oldu demiştim ya. Onlar işte bu onların devamı böyle üç buçuk video sürdü. Hatta acayip lag oldu. Adamların yerine gittim, böyle kırdım falan olmadı. Oku aldım. Pardon. Altını verdim ok almak için adama. Bana oku vermedi. Daha kötüsü altınımı da aldı. Öyle çok fazla lag oldu. Adamların eşyalarını alamadım. Oyun çok feci dondu falan. Oynayamıyorum şu an. Şimdi birazdan rekor yapacağız. Hmm. Bu videoyu hemen atacağım. Çünkü yok, atamayacağım çünkü internet yok. Hmm. Hemen bundan sonra Minecraft çekmeye başlayacağım. Şöyle şimdi rekora koşacağım. Rekor, rekor. Ben bunlar normalde bayağı iyiyim. Sizinle konuşmaktan dikkatim dağılıyor.
Ee, bu arada evet bayağı iyiyim. Hangi videoların gelmesini istediğinizi söylerseniz sevinirim. Özellikle bana sınıfta söyleyebilirsiniz. <laughs> Sınıftan ne alaka diyeceksiniz ama şu an dört abonem var. dördü de bizim sınıftan arkadaşlar. Evet. Hiç abone çekemiyorum. Ee, bir arkadaşım var Kanal Cool Oyun'da. İlk videomda kardeş kanalımız yok şey, aynen kardeş kanalımız ama adı Crazy Mangalar oldu. Değişti adı. Onda sadece iki tane kardeşin yüz ifadelerini çekmiş. Birini hızlandırıp koymuş, biri normal. Ve on yedi abonesi var çocuğun. Ben bunun haksızlık olduğunu düşünüyorum. Hiç normal bir oyunu yok. Ee, videolar kötü demiyorum tabi de. Yani evet bu arada. Yani haksızlık oluyor. Beni izleyenler varsa abone olsun. Çocuğun on yedi abonesi var iki videoyla. Üstelik oyun videosu da değil. Yani seçim tabi size kalmış ama bence bu adil değil. Umarım bu videoyu izlemez. Bir taraftan da bir şeyler yiyorum baya. Elma ve muz, bir de armut, o yüzden kusura bakma. Hızlı ve Öfkeli yedide mi altıda mı ne? Bilen bilir. Benim çok sevdiğim bir sahne var. Böyle bir tane polis şefi geliyor böyle. Adamlar ölmek üzereyken minigunla tamam mı? <laughs> Tamam mı? Arkadaşım gibi konuşuyorum ya. Neyse işte böyle minigunla helikopteri mi tarıyordu? Neyse biri onları kurtarıyordu işte. Kadın diyordu ki buraya gelebildiğine sevindim, süvarilerini de getirebildim mi diyor. Adam diyor ki süvariler benim tüttürürü. <laughs> Süvariler. Öyle arkadaşlar. Öyle. Öyle. <laughs> Bir saniye. Bir saniye. Tamam. Şimdi rekora koşalım.
Ben de bir öğrenciyim. Gördünüz. Hatta şimdi önce tekrar göstereyim. Bir sürü videom var atacağım. Atamıyorum, vakit bulamıyorum cidden yani. Daha bunun şunları atmayacağım çok bug olduğu için. Şunu attım en son. Bunu atacağım, bunu atacağım, bunu, bunu falan. Yeni videolar çekeceğim, şunu atacağım. Şu bir de şu üç çöp zaten. Şu an bir tane çekiyorum. Bu bitince dediğim bir şey çekeceğim. Minecraft Tek Kişilik Survival'ın ikinci bölümü gelecek. Annem interneti açarsa eğer Skype'a bakarım, eğer arkadaşım varsa. Çok da oyuncuya girerim. Hatta bir saniye. Bir saniye. Bir şey. Ha şey tamam. Skywars falan çektim. Onun dışında e, Google Egg'leri çekeceğim. Bu son koşumuz olsun. Son oynayışımız olsun. Videoyu burada bitireceğim. Daha çok şey amaçlı oldu bu. Ee, işte sorunları falan anlattım. Ee, internetiniz olmadığında, canınız sıkıldığında ne yapabileceğinizi gösterdim. Öyle işte. Ve bak, son koşu diye uğurlu geldi. Bakın üç yüz yaptık. beş yüze gelirseniz, gelebilirsem göstereceğim. Ee, kuşlar geliyor. Evet. Kuşların üstüne atlayabiliyorsunuz. Hiçbir şey yapmadan altından geçebiliyorsunuz. Bir de eğilme tuşuna basarak gördüğünüz gibi altlarından geçmek zorundasınız. Kuşa çarpınca görüyorsunuz. O benim karizime gitti. Yani garip geldi bana. Hop, şöyle, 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 şöyle. Hadi. Şu ana kadar yaptığım en yüksek rekoru kıracağım. Video uğurlu geldi. <coughs> Cidden yalnız şu an acayip feci. Hadi. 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 Oh. bin iki yüz. Oha. Best record. What is your name? Ah. Ah, bin üç yüz kırk birde öldüm. Neyse. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitireyim. Bu daha çok açıklamalar ve internetiniz olmadığında ne yapabileceğiniz bir videoydu. Videolar geç geliyor. Gördüğünüz gibi atacak bir sürü videom var. O yüzden çok fazla yeni video çekmiyorum. Ee, hatta Survival'ı da çekmeyeceğim çünkü hafta sonu için ödevlerim var. Bugün de Perşembe.
bin üç yüz kırk bir gerçekten zor bir şey. Hmm, ben kapatayım videomu. İnternet hala yok ya. Yok. Acaba şey yazsam açılır mı? Bir saniye. Çıkmadı. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.